Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, amacımız insanlara düşünme metodunu öğretebilmek. Düşünmek o kadar önemli bir basiret ki, düşündüğünüz zaman alacağınız kararlar bazen işinize gelmeyebilir, tabiri caizse zarar edebilirsiniz. E, tuttuğunuz takımın aleyhinde konuşmak, tuttuğunuz partinin aleyhinde konuşmak ya da kendi aile bireylerinizin aleyhinde konuşmak kolay değildir. Ama düşündüğünüz zaman erdemli ve dürüst bir insan kendi tarafında olan herkesi de aynı şekilde eleştirebilmeli. Korkmamalı bundan. Sizin oy verdiğiniz parti olabilir ama hatalıysa hatalı diyebilmeniz lazım. Sizin tuttuğunuz takımın attığı gole eğer offside'sa yok, offside yok, onlara da vermiyorlar, bize de vermeseler ne olur? Daha biz onun gibi kaç tane golümüzü saymadılar gibi bahanelerle kendi takımınızın attığı offside golünü savunup başkası size gol attığı zaman hakeme hakaret etmeye hakkınız yok. Hayatınızın her aşamasında lütfen düşündükten sonra erdemli ve doğru karar vermeye çalışın. Düşünmek o kadar kritik bir özelliktir ki neticesi sizin için hükümdür. Düşündünüz, gördünüz ama yanlış karar verdiniz. İşte bu çok kötü bir şeydir. Düşündükten sonra, hakikati gördükten sonra, oradaki problemi gördükten sonra dürüst bir şekilde, adaletli bir şekilde karar vermeniz gerekir. Anneniz, babanız ya da hoşunuza giden bir takım şeyler sizi adaletli davranmaktan alıkoymasın. Onun için düşünme metodunu kendi bünyenize, iliklerinize kadar indirdikten sonra özellikle dini hurafelerde düşünerek o insanların hatalarını gördükten sonra ayetlerle, ayetlerin ışığında erdemli ve doğru bir hayatı yaşamaya gayret edin. Eğer erdemli ve doğru bir hayatı yaşamaya karar verirseniz o zaman Allah sizi destekler. Allah Zülcelal kendisine güveneni mahcup etmez. Siz Allah'a güvenin. Yeterli. Şimdi çevremizdeki bir takım insanların dini nasıl algıladıklarını, dini nasıl yaşamaya çalıştıklarını görüyorsunuz. Bugün onlardan basit bir örnek göstereceğim size.
Ee, Anadolu'nun tatlı bir cübbeli hocası kendi şivesiyle, kendi uslubuyla kendi metodunu anlatıyor. Peki anlattığı metot Kur'an'a uyar mı? Ahlaka uyar mı? Ya da herhangi bir dine uyar mı? Hangi dinde böyle bir metot vardır? Bakın, hayretler içinde seyredeceksiniz. Buyurun size İslami bir metot. İlginç bir metot. Bakın.
Havaalanında bir gün bekliyorum. Bizim oğlan var beş yaşında o zaman. altı yaşında. Muhammed Fatih. Oynuyor. Kippalılar geldi. Adamlar kippasına sahip değil mi? Bir sarığı muhafaza edemiyor.
Kippa nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Yahudilerin dantel takkesi. Böyle el işlemesi takkeler vardır. Bizim dantel takkelerin iki üç santim kısasıdır. Bizimkilerin dantel takkesi alnını kapatmayacak şekilde gelir. Alnı kapatmayacaktır zaten. Kapatırsa olmaz. Burada kalır. Onların kippa dedikleri dantel takkesi ondan daha kısa tepede kalır. Onların da sünnetidir. Yani onların da kendi sünneti var. Bizimkilerin sünneti gibi. Onlar da ona sahip çıkıyorlar. Kastettiği Yahudilerin dini takkesi.
Neyse. Şöyle geldiler. Şişmanlarla. Karşımıza
Şişmanlar da diyor. Bu da bizim genelde tarikatlarla ortak bir noktadır. Bizimkileri biliyorsunuz sakal ve göbek bir orantıdadır böyle. Genelde öyledirler. E, bu da biz tevafuk diyelim. Zayıflar da vardır tabii.
oturdular. Bizim oğlan da koşuyor ya. Ona gülüyorlar bak. Hey hey falan böyle yapıyorlar. Neyse cebinden çıkarttı abi. Şöyle. Bir yirmilik verdi bizim oğlana. Tabii. Gel dedi küçük dedi. Bizim oğlana verdi böyle yirmiliği. Bizim anasına baktım. Anası da bizim oğlana sevindi lan. Allah Allah. Ocağa bakmaya sıcak. Allah bizi ferasetli Müslüman eylesin. Şimdi hanımdan korkmadığım için rahat rahat, yok yani korkmadığım değil, korkuyorum da burada olmadığı için rahat rahat şey yapabiliriz. Neyse. Oğlum dedim buyur dedi, gel dedi. Sana bir şey söyleyeceğim. Buyur. O parayı git. Yırt. Ayaklarına atarsan benden sana bir evlilik çalışır dedi.
Şimdi çocuğa verdiği öğüt. Diyor ki evladım gel diyor. Gideceksin o yirmi lirayı onun önünde yırtacaksın diyor. Ayaklarının altına atacaksın diyor. Eğer diyor bunu yaparsan diyor sana diyor elli lira vereceğim diyor. Gördünüz mü? Evet.
Baba dedi bu büyük mü dedi, bu büyük o küçük. Sen bilin duruyor dedim. Çocuk şöyle düşündü, düşündü, düşündü. Gitti abi. Karşılarına geçti. Yırttı, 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 attı, koştu beni ona. Onlara gösteriyorum ben tabii. elliliği verdim, onlara böyle yaptım.
<laughs> Cemaat de ne kadar mutlu. Şimdi karşısındaki Kippalı Yahudi'yi görünce e, bu gördüğünüz insanlar bütün Yahudileri aynı zannediyor. Hepsi Filistinlileri öldüren, Filistinlilerin kafasını gözünü kıran, Filistinlileri hapse atan Yahudilerle havaalanındaki turisti aynı kefeye koydu. Bir de el hareketi yapıyor. El hareketi burada gözükmüyor. Orijinalinden bakarsınız. Ben paylaşacağım. Sonra ne oluyor? Çocuk yirmi lira yırttı attı. Geldi elli lirayı aldı. Ee, hacı amcamız da uslubu inancı gibi olduğu için hareketi de çekti. Değil mi? Hareket önemli. Gördün mü diye. Sonra
Oğlumu çağırdım. Oğlum gel. Bu namussuzlar var ya dedim he. Filistin'deki hani biz çocukları görüyoruz ya öldürülen, katleden, tecavüze uğrayan sana evet. Onları öldüren bu namussuzlar.
bakın havaalanındaki gördüğü turiste verdiği tespit. Filistin'deki tecavüzün, cinayetin faili olarak yapan bunlar diyor. Bu namussuzlar. Neden? Çünkü o da Yahudi. O da Yahudi. Şimdi New York'ta bir Amerikalı senin gibi bir cübbeliye El-Kaide muamelesi yapsa ne hissedersin? Ya da aynı cümleyi kursa ne düşünürsün? İşte dünyadaki problem bu dostlar. İslamfobi var ya, İslamfobi. İslamfobinin kaynağı bu zihniyet. Çocuğa verilen parayı al yırt, ben sana daha iki katını, üç katını vereceğim. Çünkü bu gördüğü eşkal, kippayı gördü ya, kippayı gördüğü teşhisi koydu. Bu karşısındaki kippalıysa tecavüz eden odur. Zulmeden odur. Bitti. Sonra
Burada sana kendini sevimli göstermek için sana para veriyor. Eline fırsat geçsin, sen de aynı böyle öldürür oğlum.
Hmm.
Sen sen ol, sakın bunları sevme. Oğlumu çok güzel, kaliteli bir Yahudi düşmanı yetiştiriyorum. Elhamdülillah. Vallahi abi.
adam elhamdülillah diyor. Yahudi düşmanı yetiştirdiği için. Bakın, Yahudilik böyle kanla geçen bir mesele değildir. Yahudilik bir ideolojidir. Hristiyanlık bir ideolojidir. Şimdi Yahudiliğe düşman olarak çocuk yetiştiriyor ve hepsini aynı kefeye koyuyor. Şimdi bu adama Muhammed Esed'in eski bir Yahudi olduğunu söylesek ne diyecek? Şu anda İslam aleminin en çok kullandığı meallerden birinin sahibidir Muhammed Esed. Ve bir Yahudi kökenlidir. Eski bir Yahudidir. Sonradan Müslüman olmuştur.
İşte arkadaşlar, zihniyet bu. Kıya, kıyafetine bakıyor, diyor bu Yahudi ise bütün Yahudiler diyor aynıdır. Filistinlileri öldürür, tecavüz eder, asar keser diyor. O Yahudi İstanbul'a gelmiş havaalanında misafir nedir, adab nedir, örf nedir? Bir de bunlar yani Fatih Sultan Mehmet'le övünüyorlar. Oğlunun adı Muhammed Fatih. Şimdi hani dinler özgürlük ya, kiliseye özgürlük, hahama özgürlük, ona buna özgürlük. Filistin'de yapılan zulmü e, Türkiye'deki havaalanındaki Yahudi'ye fatura ediyor. Ve aynı metot bütün dünyada İslam'a karşı yapılıyor. Sonra da bunlar şaşırıyorlar. Amerika adı Muhammed olanları sınır dışı etmiş. Ya adı Muhammed'se ne suçu var? Bitti. Bitti. Bu bakış açısı yüzünden mesela gurbetçilerimiz bu kıyafetlerle gezemiyorlar. Avrupa'da, Almanya'da, Hollanda'da, herhangi bir Avrupa devletinde bu gördüğünüz insanlar bu kıyafetle gezemiyorlar. Neden? Çünkü İslamfobi. İslamfobi nedir? İşte bu insanlar nasıl beş yaşındaki çocuğu, beş yaşındaki çocuğu Yahudi düşmanı, Hristiyan düşmanı olarak yetiştiriyorsa onlar da Müslüman düşmanı olarak yetiştiriyor. Onlar da Müslümanların, sözüm ona Müslümanların e, boğaz kesme videolarını gösteriyor. İnsanları kurşuna dizme videolarını gösteriyor. Taşlayarak adam öldürme videolarını gösteriyor. Sen onları kabul etmiyorsun ama dünya onlara Müslüman diyor. Ne olacak şimdi? Bitirelim videomuzu.
Acayip Yahudi düşmanı. Acayip Hristiyan düşmanı. Tamam mı? Biri düşman yetiştirmez Müslüman. Vallahi ben yetiştiriyorum baba.
Ne?
Beyin benim değil mi ya? Ben onlara düşmanım.
Gördünüz mü? Beyin benim değil mi diyor. İstediğim gibi yetiştiririm diyor. İşte arkadaşlar, metot bu, uslup bu, e, yatı, yetiştirdikleri gençlik de bu. Şimdi beş yaşındaki bir çocuk e, sırf kippasından dolayı, dini kıyafetinden dolayı adamın verdiği parayı yırtıp ayaklarının altına atıyor. Para yırtma meselesini tartışmaya gerek yok. E, onların örfleriyle ilgilidir. Saygı duyar duymaz. Ben işin o kısmında değilim. Ben bu adam İslam'ı temsil ediyor. Bu adam İslam'ı temsil ediyor. Bu adam bunu yaşadığı bu hatırayı, şayet doğruysa o Yahudi bu hatırayı gidip başkalarına anlatacak. Başka Yahudilere anlatacak.
Ondan sonra sen Filistin'e koli götüreceksin, erzak yardımı götüreceksin. İsraillerden kapıdan geçmek için izin isteyeceksin. Diyeceksin ki bu insani yardımdır. İnsani yardımı müsaade et de geçirelim diyeceksin. Biz öyle kucağımızda koliyle bekledik, oradan biliyorum. Almadılar içeriye. Onun için söylüyorum. Ve o adama sen bu hatırayı kendi elinle veriyorsun. Arkadaşlar, dininizin gerektiği gibi yaşamanız lazım. Dininiz size nasıl bir insan olmanızı tavsiye ediyorsa öyle yaşamanız lazım. Mücadele etmeniz gereken şeyler fikirlerdir, fikirler. İnsanlar değil, fikirler. O insanın fikriyle mücadele edeceksin. Yahudileşmek nedir? Yahudilik nedir? Bunu anlayacaksın ve bununla mücadele edeceksin. Yahudilere cumartesi yasağı gelince ne yapıyorlar? Cuma günü seriyorlar, pazar günü topluyorlar. Diyorlar biz cumartesi çalışmayız. Cumartesi çalışmıyor, cuma günü seriyor, pazar günü topluyor. Eğer sen bu metodu halen yapıyorsan Yahudi zihniyeti sende. Yahudilik zihniyeti sende. Yahudilik kanla geçen bir mesele değildir. Yahudilik bir zihniyettir. Yahudi zihniyeti. Mücadele etmemiz gereken şey Yahudiliktir. Yahudiler değil, Yahudilik. Onun için adam orada Filistinli çocuğu öldürürken o çocuğun da cennete gittiğini iddia ediyor. Çünkü elinde mişnalar var. Elinde Tevrat harici kitaplar var. Çocuğa nasıl ateş ediyor diyorsun değil mi? Rahat ateş ediyor. Onun uydurulmuş kitapları var. O uydurulmuş kitaplarda bütün dünyanın onlara hizmetçi olduğunu zannediyor. Biz diyor üstün ırkız, biz Yahudiyiz, biz üstünüz. Onlar bizim hizmetçimiz diyor. Bakışa bak. Bakışa bak. Peki niye Yahudi oldun? Nasıl Yahudi oldun? Nasıl seçtin Yahudiliği? Yahudi doğmuş. O zaman ortak nokta ne? Torpilli doğduğunu düşünüyor. Bütün Yahudiler torpilli doğduğunu düşünen insan. Biz diyor torpilli doğduk. Biz üstün ırkız. Bakış açısı bu. Zihniyet bu. Onun için öldürdüğü kişinin de kendisi öldürdüğü için cennete gideceğini zannediyor. Öyle düşünüyor. Diyor onu biz öldürdüğümüz için o zaten cennetlik diyor. Nasıl durduracaksın bu zihniyeti? Önünde para yırtıp el kol hareketi yaparak mı? İşte e, maalesef tarikat ve cemaatlerin Kur'an'ı tebliğ metodu da böyle.
Kur'an'ı tebliğ metodu. O da böyle. O senin çocuğuna yirmi lira verdiyse sen onun çocuğuna elli lira ver. Çocuğu yoksa git oradan bir Türk iş lokum al, bir paket lokum ver. De ki ikrama ikram, hediyeye hediye de. Adam senin çocuğuna yirmi lira verip çocuğu Yahudiliğe mi teşvik ediyor? Bunu mu anlıyorsun ya? Allah akıl fikir versin. Selam ve dua.